Arkadaşlar bugün sizlere Saftirik tanıtacağım. Bu Hey Gidi Günleri tanıtmayacağım. İşte şimdi yandığı tanıtacağım. Ama bunu tanıtmadan önce size bir kitap önereceğim. Dinozorlar Dev Macera. Bu kitabı mutlaka size öneririm. Saftirik. Bu mutlaka önereceğim size. Tamam mı? Bu kitabı size öneri olarak veriyorum.
Beklersin belki bir gün ama o
Son sayfası. Ha, size bir şey göstereceğim. Çok komik. Şuraya okuyun. Anne! İşiyorum.
Bak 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 bak.
Şimdi şurayı okuyun. Diyor ki babamın aşkının son yarım saatini yastığım üzerinde poposunu yalayarak geçirdiğini söylemeye cesaret edemedim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.